Sudanda Türk polisi rüzgarı esti. Emniyet güçleri Sudan'ın talebi doğrultusunda Sudanlı polislere eğitim verdi. Eğitimini tamamlayanlar sertifikalarını aldı.
Polisleri taşladılar, molotof kokteyli attılar. Görüntüler Sudan'dan. Başkent Hartum'da Türk polisi Sudanlı mevkidaşlarına toplumsal olaylara müdahale eğitimi verdi. 12 gün boyunca eylemcilerin saldırısına nasıl yanıt verileceği öğretildi.
İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Güvenlik Daire Başkanlığımız koordinesinde ve görevlendirmesiyle Sudan polisine toplumsal olaylara müdahale esasları eğitimi vermeye geldik.
Mezuniyet töreninde eğitim alan Sudanlı polisler yeteneklerini sergiledi. Canlandırma gereği taşkınlık çıkaran eylemcilere müdahale edildi, bazıları gözaltına alındı. Törende başarılı olan kursiyerlere sertifikaları takdim edildi. Sudanlı yetkililer Türk polisine teşekkürlerini iletti.
Sudan'a teşekkür
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.